Herkese merhaba.
Show you the
Bu videoda sizlere karaciğerinizi temizlemek için yemeniz gereken en iyi 7 yiyeceği anlatacağım. Pek çok insanın karaciğer hakkında yanıldığı şey, karaciğerin toksinler için bir depo yeri olmadığıdır.
what they when
Normalde karaciğer toksin depolamaz, aksine toksinlerden kurtulur.
it toxins.
Toksinler yağ hücrelerinde depolanır. Bu nedenle karaciğer yağlanmanız varsa, karaciğerinizde toksin depolanması oluşmuş olabilir.
If chances are
Ancak yağlanma yoksa karaciğeriniz toksin depolamaz.
if you don't toxins. Now before I get into the
Şimdi, besinlere geçmeden önce karaciğerin ne yaptığına değinmek istiyorum.
so number one,
Birincisi, vücudun detoks yapmasına yardımcı olur.
body.
Öyleyse bu noktayı açıklamak için tahtaya gidelim. Şuna bir bakmanızı rica ediyorum.
Have the liver
Karaciğer çizimimize bakın. Karaciğerde işlemler iki farklı aşamada gerçekleşir.
three
Aslında üç aşamada gerçekleşir. Fakat bu videoda sadece zehirler veya toksinlerden kurtulduğu bu iki aşamaya odaklanacağız.
one all about breaking
İlk aşama bir şeyleri parçalamakla ilgilidir.
poison.
İkinci aşama toksinleri zararsız ve suda çözülebilen bir moleküle dönüştürmektir. Böylece tüm bu kimyasal reaksiyonları gerçekleştiririz.
And there's a lot of
Bu süreçlerde birçok farklı kimyasal reaksiyon meydana gelir.
one
Yani ilk aşama bir şeyleri parçalamaktır. Sonra ikinci aşama bu yeni moleküle bir şeyler eklemekle ilgilidir.
new molecule,
Burada işlemler için bazı besinlere ihtiyacınız vardır. Her iki aşamada da ihtiyacınız olan B vitaminleri, antioksidanlar, B12, folik asit ve diğer birçok besin vardır.
antioxidants, well, a lot of so what's the liver breaking?
Peki, karaciğer neyi parçalar? Plastiği, böcek ilaçlarını, bitki ilaçlarını, herbisitleri, mantar ilaçlarını, alkolü, kafeini, aspirini, Tylenol'u, kortikosteroidleri, antidepresanları, yüksek tansiyon ilaçlarını, rekreasyonel ilaçları, kirliliği ve ayrıca hava, su ve yiyeceklerle birlikte gelen milyonlarca kimyasalı parçalar.
Fungus, drugs, Tylenol, steroids, depressants, recreation, and the food,
Sonra sigara içmek ya da pasif içicilik kaynaklı maddeler var.
benzene,
Sonra benzin var ve vücudunuzdan doğrudan karaciğerinize akan yüzlerce farklı kimyasal var.
the liver.
Karaciğer tüm bu şeylerle uğraşır ve onlardan kurtulmaya çalışır. GDO'lu yiyeceklerde bulunan glifosat, birçok insan için gerçekten oldukça zararlıdır.
So then it kind of
Üçüncü aşama ise artık zararsız hale gelen bu yeni bileşikten kurtulmak olacaktır. Vücudunuzun bunu yapabilmesi oldukça şaşırtıcıdır. Çünkü burada vücudunuz kendi kendini doğal olarak detoksifiye edebiliyor ve bu gerçekten mucizevi bir şeydir.
body natural.
Şimdi, kabız olduğunuzda ne olduğunu ele alalım. Aslında her şey depolanır. Bu nedenle kabızlığın tekrar tekrar ortaya çıkmasına izin vermemek ve bu konuda bir şeyler yapmak çok önemlidir.
So it's very I have another condition very common.
Bununla ilgili bir sürü video yayınladık. Ancak farkında olmadıkları çok yaygın başka bir durum daha vardır. O da safra çamurudur.
There's
Biyolojik çamur diye bir şey var. Burada safra kesesini görüyorsunuz.
tube
Safra kesesine sonra oradan ince bağırsağa uzanan tüm bu tüplere sahipsiniz.
Tüm bu farklı tüpler, bir tür kalın safra malzemesiyle dolabilir. Bu sorunun olup olmadığını anlamanın bir yolu, sağ tarafta ve hatta tam olarak burada ağrı, gerginlik veya sertlik olup olmadığıdır.
That pain or
Bu aynı zamanda sağ göğüs kafesinin altında bir dolgunluk da olabilir.
in which case,
Safra çamuru rahatsızlığında tutça denen bir şey almanız gerekir. Bunu kendiniz araştırabilirsiniz ve bu videonun ilerleyen kısımlarında ele alacağım çözümleri değerlendirebilirsiniz.
follow a couple of
Bu süreci bozabilecek birkaç şey daha vardır. Diyelim ki B vitaminlerini kaybediyorsunuz veya doğru besinlere sahip değilsiniz, bu işleri yavaşlatabilir.
or
Ya da karaciğer yağlanmanız olduğunu varsayalım, bu karaciğerinizin işlevini azaltabilir. Karaciğeriniz iltihaplıysa veya sirozdaki gibi doku hasarlanması varsa, bütün bunlar da bu süreci yavaşlatabileceği gibi, birazdan bahsedeceğim yiyeceklerden bazılarını yememek de bu süreci yavaşlatabilir.
all these things liver is that
Ancak, karaciğerle ilgili iyi olan şu ki, kendini çok çabuk yenileyebilen benzersiz organlardan biridir.
some liver
Karaciğerinizin sadece %25'i kaldığında bile eğer beslenme şeklinizi düzeltirseniz, karaciğeriniz tekrar eski boyutuna kadar büyüyebilir.
can grow. So that's
Yani, bu gerçekten heyecan vericidir.
where
Ancak, bu iyileşmenin sağlanabilmesi için hasarlı seviyenin aşmaması gereken bir üst sınır vardır. Böylece karaciğer detoksunu açıklamış olduk.
it actually makes
İkincisi, karaciğer safra denen bir şey üretir.
bile is very
Safra, deterjan veya sabuna çok benzer.
soap. It helps
Safra, A, D, E, K1 ve K2 gibi yağda çözünen vitaminleri ve omega 3 yağ asitleri gibi yağda çözünen gıdalardaki bazı besin maddelerinin ayıklanmasına yardımcı olur. Ayrıca, fitobesin adı verilen bazı bitkisel besinler vardır.
So nutrients, lutein.
Örneğin lutein gibi, bu da gözler için gerçekten iyidir.
And so a lot of
Bu bitkisel besinlerin çoğu aynı zamanda yağda çözünür.
are also fat
Bu nedenle, salata yerken, bu besin maddelerini salatadan çıkarmaya yardımcı olması için zeytinyağı veya başka bir yağ eklemek gerçekten iyi bir fikirdir.
salad.
Ancak safra, bu besinleri besinlerinizden ayıklamak gibi eşsiz bir özelliğe sahiptir.
And
Safra karaciğer tarafından yapılır ve safra kesesinde depolanır.
as a side note, cholesterol
İlave bilgi olarak, vücudunuzun ürettiği ve beslenmenizden aldığınız tüm ekstra kolesterol, safra yardımıyla çıkarılır.
is of bile. Bile is
Safra ayrıca tiroid hormonlarınızı çalıştırmanıza yardımcı olur.
so when we go through
Safra bunu aktif olmayan bir hormon olan T4'ü tiroid hormonunun aktif formu olan T3'e dönüştürerek yapar. Safra ayrıca mikropların ince bağırsağımızda birikmesini önlemenize de yardımcı olur.
small intestine,
Safra hakkında ilginç olan son bir küçük bilgi paylaşmak istiyorum. Safrayı neyin oluşturduğunu tahmin edin. Kolesterol.
cholesterol is
Kolesterol safra yapmaya yardımcı olan ham maddedir. İlginç bir ilişki değil mi?
three functions
Karaciğerin üçüncü işlevi, karaciğer belirli hormonları üretir.
hormone,
Hipofiz bezi tarafından üretilen ve daha sonra karaciğere giden büyüme hormonunu, HGH'yi duymuş olabilirsiniz.
and that goes
Bu daha sonra karaciğer tarafından yapılan insülin büyüme faktörü 1, IGF-1 adı verilen başka bir hormonu aktive eder.
insulin. And you can think of
IGF-1 IHGH'nin sadece bir uzantısı olarak düşünebilirsiniz. Yani, büyüme hormonu ne yaparsa, IGF de onu yapacaktır. Böylece yağ yakmanıza ve protein yapmanıza yardımcı olacaktır. Hormonla ilgili bu karaciğer fonksiyonunun bir başka görevi, hormonların etkilerini sınırlamanıza yardımcı olur. Yani vücutta çok fazla östrojen veya testosteron gibi çok fazla androjen varsa, karaciğer bunu düzenlemeye yardımcı olacaktır.
Also,
Ayrıca, kortizol gibi çok fazla stres hormonu varsa karaciğeriniz bunu da düzenlemenize yardımcı olur.
so whether the liver becomes
Dolayısıyla karaciğer yağlandığında, iltihaplandığında veya sirozdaki gibi yara dokusu olduğunda çeşitli semptomlar ortaya çıkabilir.
or all sorts of symptoms can
Semptomları anlamanıza yardımcı olmak için beyaz tahtama geri dönelim.
All right.
Karaciğer rahatsızlıklarının belirtileri şu şekildedir: kaşıntı, özellikle ayaklarınızda, yorgunluk veya uyuşukluk.
Itchiness, especially lethargy, fat,
Göbek yağı, çünkü karaciğer yağla dolduğunda, bu yağ organların etrafındaki bölgelere ve karnınızdaki herhangi bir organa yayılacaktır.
fat organs in your abdomen, diabetes,
Diyabet, prediyabet ve bu iki şeyden öncüsü olan insülin direnci. Saç dökülmesinden adet problemlerine ve menopoz sorunlarına kadar her türlü kademeli problemi olan östrojen ve testosteron başta olmak üzere hormonal dengesizlikler. Pek çok farklı cilt sorununa karaciğer neden olur.
many different the liver,
Özellikle artrit sertliği gibi eklem sorunları.
stiffness,
Geğirme, şişkinlik ve safra kesesi taşları gibi safra kesesi ile ilgili şeyler. Ve ayrıca hipotiroidizm, çünkü tiroid bezinin en az %80'ini aktif olmayan T4'ten tiroid hormonunun aktif formu olan T3'e dönüştürmek için sağlıklı bir karaciğere ihtiyacımız vardır.
hormone.
Ayrıca, bahsetmek istediğim son birkaç şey var.
You have these
Çeşitli karaciğer enzim testleri var, AST, ALT, ALP gibi.
T, ALP.
Karaciğerinizi kontrol ettiğinizde bu üç yüksek karaciğer enziminden birinde, AST gibi bir sorun varsa, alkolden, ilaçlardan, toksinlerden veya başka bir zehirden kaynaklanan hasar var demektir.
These high liver enzymes from
Bunun gibi, ALT enzim değeri yüksekse, bu öncelikle karaciğer yağlanmasına bağlı bir hasarın belirtisidir. Ayrıca, eğer ALP enzimi seviyesi yüksekse, bu safra kanalında bir tıkanıklığınız olduğu veya safra çamurunuz olduğu anlamına gelebilir.
sludge.
Bunlar ana karaciğer semptomlarıdır. Öncelikle yararlı besinlere geçmeden önce, karaciğer için zararlı olan besinlerden bahsetmek istiyorum.
Foods. So let me just,
Bunlardan kısaca bahsedelim. Yüksek fruktozlu mısır şurubu.
okay,
Yüksek miktarda fruktoz içeren herhangi bir şey karaciğeriniz için gerçekten kötüdür.
for your liver.
Çünkü insülinle ilgili çeşitli sorunlara ve karaciğer yağlanmasına neden olur.
Okay, so then we have
Böylece farklı karaciğer toksinleriniz olur. Bir diğeri zehirler, oldukça büyük bir kategoridir.
you have
Böcek ilaçları, bitki ilaçları, herbisitler, mantar ilaçları ve ağır metaller.
okay,
Bunların hepsi beslendiğiniz gıdalarda bulunuyor olabilir.
we also
Ayrıca, ilaçlar gibi farklı toksinleri de tüketiriz.
yes,
Evet, ilaçlar da zehirdir.
and so develop
Pek çok insan, karaciğere doğrudan zarar verebilen ilaçlar, özellikle de sentetik kortizol olan prednizon gibi şeylerin sebep olduğu komplikasyonlar yaşıyor.
Ayrıca birçok antiasitler ve antibiyotik kullanıyoruz.
The other vegetable
Doymamış yağlar olan bitkisel yağların tümü.
oils,
Mısır yağı, soya fasulyesi yağı, pamuk tohumu yağı, kanola, aspir yağı, ayçiçek yağı ve yer fıstığı yağı gibi.
like canola, sunflower,
Bunların hepsi, iltihaba neden olan yüksek oranda omega-6 yağ asidi içerir. Özellikle bu yağlar kızartmalarda olduğu gibi ısıtılırlarsa, restoranlarda bunlarla sıkça karşılaşırız.
a lot when you go
İştahınızı kabartmak için yediğiniz aperatiflerde yer alırlar. Belki de bu restorana gittiğinizde hiç aç değilsinizdir. Ancak, akışa uymak için iştahınızı artırmanız gerekir.
you need to, and you have things that are always hash
Kızarmış soğan halkası, kızarmış peynir veya kızarmış turşu, mısır cipsi gibi içinde her zaman bu bitkisel yağların bulunduğu şeyler var.
onion ring, corn chips,
Sonra kızarmış tavuk kanatları gibi yağda kızartılmış ve tatlandırılmış şeyler de var.
chicken
Sonra derin yağda kızartılmış sebze rulolarını alırsınız ve sonra onları şekerli sosa biraz batırırsınız.
deep fried, sugary,
Sonra mısır cipsi ile başka şeyler alırsınız.
all the different
Çeşitli türlerde soslar yersiniz. Tüm bu harika aperatifler karaciğer için gerçekten zararlıdır. Barbekü pirzola gibi şekerli bir protein tükettiğinizde karaciğer için zor olacaktır. Bu karaciğer için gerçekten zordur.
ribs are fine as long as
Pirzola, şekerli soslarla tüketilmediği sürece yararlıdır. Ardından et ve nişasta karışımları var.
and
Sonra biftek ve cips veya biftek ve patates kızartması var. Pekala, bifteği ve sebzeleri yemelisiniz ama nişasta içeren besinleri mesela patates yememelisiniz, özellikle kızarmış patates yemeyin.
you should have fresh
Bunların hepsi karaciğeri gerçekten zorlar. Ne kadar çok pişmiş yemek yerseniz, ne kadar çok konserve yiyecek yersiniz, karaciğeriniz için o kadar baskı oluşturursunuz.
eat
Bununla başa çıkmak için vücudun enzim üretmesi ve bunun içinde enzim rezervini tüketmesi gerekir.
make
Bu nedenle öğünlerinizin en az %50'sinde sebze gibi bazı çiğ yiyecekler ve buna benzer şeyler tüketiyor olmalısınız.
and of course we have alcohol, sugar.
Tabii ki alkol, şeker ve rafine karbonhidratlar gibi rafine gıdalarımız da var.
Now,
Karaciğerle ilgili olarak, eğer karaciğer hasar görmüşse veya yağlıysa ve şişmişse, bu sırtınızın sağ tarafında, kürek kemiği ile omurga arasında biraz ağrı olarak kendini gösterebilir.
and it's swollen. That may refer scapula,
Bu bölgeye eşkenar dörtgen kas yani sırt kası denir.
and you'll have
Tam buradan arkaya doğru bir gerginlik hissedersiniz.
have that many, many years.
Bunu yıllarca yaşadım ve ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu.
Go to the chiropractor.
Fizyoterapist desteğinde birçok tedavi denedim.
I got
Ancak asla iyileştiremedim.
it's my liver.
Çünkü bunun nedeni karaciğerimdi.
Self is
Safra keseniz taşlarla değil, çamurla doluysa.
stone, sludge.
Bu sağ kürek kemiğinizin sağ tarafında boynunuza kadar yayılabilen bir gerginlik yaratır ve defalarca masaj yaptırsanız da rahatlayamazsınız.
Now, if bile
Şimdi, eğer kanallar, karaciğer ve safra kesesi arasındaki küçük safra kanalları bir şekilde çamur veya taşlarla tıkanmışsa, bu durum o bölgede herhangi bir yere ağrıyı yayabilir.
stone this area
Çünkü bu kanallar karaciğere geri baskı yapar.
as well
Ayrıca, sağ göğüs kafesinin altında bir miktar dolgunluk veya gerginlik veya ağrınız olabilir.
Okay, so
Sadece bunu belirtmek istedim.
what are the foods that are
Peki, ana konumuz olan karaciğere iyi gelen besinler nelerdir? Detoksifikasyon sağlayan ve dolayısıyla iltihabı azaltan yiyeceklerdir.
lower inflammation?
Bu besinler, hasarlı doku artışını yavaşlatarak siroz oluşumunu önler.
That help slow down and to cirrhosis.
1 numara ile başlayalım. Turpgil ailesinden sebzeler.
That would be the kale, the arugula,
Bunlar kara lahana, brokoli, tere, lahana, pancar, Brüksel lahanası ve çok daha fazlası.
beets, and more.
Turpgillerden sebzeler, sadece detoksifikasyon sürecinin ilk aşamasına yardımcı olan enzimleri içermekte kalmaz.
Not only but the
Ayrıca vücudunuzu, detoksifikasyon sürecine yardımcı olacak bu enzimleri üretmek için uyarır.
nutrients as well as hundreds
Bu sebzeler, ayrıca iltihap önleyici, kanser karşıtı ve karaciğer koruyucu olan ve kan şekerinin düzenlenmesine yardımcı olan yüzlerce bitkisel besin maddesi de içerirler.
So take it one step further
Yani, bir adım daha ileri götürürsek ve lahanayı alıp lahana turşusuna fermente edersek, bu üründe probiyotiklerin ek faydalarını görürüz.
extra benefits. So that's going to help
Böylece bu karaciğerdeki yağdan kurtulmaya yardımcı olacak ve karaciğer iltihabını azaltacaktır.
and the fiber itself,
Ayrıca bu sebzelerdeki lifler, daha fazla safra yapabilmeniz için kolonunuzdaki mikropları besleyebilir.
microbes, bile,
Bu da safrayı inceltmenize yardımcı olur.
and
Ayrıca, karaciğerinizde depolanmasını istemediğiniz şeylerin daha rahat uzaklaştırılmasını yardımcı olur. Lahana turşusu karaciğer için harikadır.
also is loaded with
Çünkü sindirimi kolaydır ve C vitamini açısından da zengindir.
homemade is
Demek istediğim, bir fincan ev yapımı lahana turşusunda yaklaşık 700 mg C vitamini bulunur. Bu değer, diğer besinlerin içerdiğinden daha yüksektir.
higher than doing recently
Son zamanlarda salatalarıma sadece marula eklemekte kalmıyor, ayrıca lahana parçaları veya koleslav türü lahana salataları ekliyorum.
between, and then other
Diğer günlerde tere gibi şeyler eklerim, böylece sade maruldan daha faydalı ürünler almış olurum.
I will just lettuce, and then
Bazen de kara lahana salatası yaparım.
okay, just
Kara lahana, bitki besinleri açısından bir güç merkezi gibidir.
and
Bazı insanlar buharda pişirmeyi tercih ediyor.
chew
Çünkü onu bir salatada çiğnemek ve sindirmek zor olabilir.
time is
Denemek isteyebileceğiniz bir diğer şey, çiğ organik karalahana alın, dondurucuya koyun.
raw freezer
Dondurduktan sonra onu alın ve mikserinize koyabileceğiniz bu küçük parçalara ayırın.
blender
Miksere biraz su ile biraz yaban mersini ekleyin, karıştırın ve içilebilir lahana salatanız hazır.
blended
İkinci yemek yumurtadır.
eggs. Now, why are eggs?
Yumurta karaciğere neden mi iyi gelir?
Eggs have
Çünkü yumurta çok yüksek miktarda kolin içerir ve kolin karaciğer yağını eritmek için en güçlü şeylerden biridir.
on your liver, and it doesn't do,
Ayrıca diğer birçok yararı vardır. Aynı zamanda kolesterolünüzü düzenlemenize yardımcı olur.
but also process
Toksinlerden kurtulmak için yüksek kaliteli proteine ihtiyacınız vardır.
protein, and eggs are at the
Yumurta, detoksifikasyon için gerekli olan amino asitleri veren besinler arasında listenin üst sıralarında yer alır. Protein açısından ise yiyebileceğiniz en kaliteli proteindir.
it
Sindirimi çok kolaydır ve karaciğerinizi de çok yormaz.
liver.
Karaciğer için gerçekten zor olan diğer proteinlerle karşılaştırıldığında, karaciğeriniz için yiyebileceğiniz en kötü protein, soya proteini izolatıdır.
The worst isolates.
Ayrıca, peynir altı suyu proteini karaciğeri zorlar.
Also, whey protein. These isolates are kind of product.
Çünkü bu izolatlar bir tür rafine protein ürünüdür.
Anytime you
Normal formunun dışında bir şey yediğinizde, vücudunuz bununla başa çıkmakta zorlanır.
is a hard 3 out.
3 numara, filizler, özellikle brokoli filizleri ama diğer filizler de gayet iyidir.
2.
Brokoli filizlerin özelliği, yetişkin brokoliye göre 100 kat daha fazla sülforafan içermesidir.
Broccoli. And is one
Sülforafan, yalnızca kansere karşı koruma sağlamakla kalmaz, aynı zamanda birinci ve ikinci aşama detoksifikasyona ve toksinlerin zararsız parçacıklara dönüştürülmesine de yardımcı olan güçlü bir bitkisel besindir.
harmless particles. So if you were to take
Bu nedenle, az miktarda filiz alıp salatanıza koyarsanız veya yarım bardak filiz alıp biraz çilekle birlikte bir miksere koyup suyla karıştırırsanız, karaciğer sağlığınız için çok iyi bir içeceğe sahip olursunuz.
like a half, put it water for your liver.
Peki, 4 numara, pancar.
Beets.
Pancar, özel yeteneklere sahiptir.
Beets that reduce
İltihaplanmayı azaltır veya karaciğerden safra salgılanmasını uyararak karaciğere yardımcı olur.
also,
Karaciğerdeki yağı azaltmak için faydalıdır.
even though a little also can,
Ayrıca, biraz tatlı olmasına rağmen, kan şekerine de yardımcı olabilir.
so you
Yani pancarı çiğ yiyebilirsiniz ama çiğnemesi gerçekten zordur.
hard to
Bu yüzden pancarı buharda pişirebilirsiniz, her türlü tarif ile yemeğe ekleyebilir ve salatanıza koyabilirsiniz.
steam all sorts of.
Faydaları çok büyüktür.
Also, as a side note, shoot away okay, because the beet tops
Ayrıca, bir yan not olarak, pancar yapraklarını atmayın. Çünkü pancar yaprakları besinler içerisinde en fazla potasyuma sahip olandır.
beet
Onu doğrayıp salatanıza koyabilirsiniz.
salad. All right,
5. yiyecek sarımsaktır.
garlic low
Sarımsak, karaciğerinizin birinci ve ikinci aşama detoksifikasyonda bu bileşikleri yapması için ihtiyaç duyduğu sülfürle doludur.
detoxification. Not to mention
İltihaba karşı ve mikrop öldürücü özellikleriyle birlikte karaciğer için faydalıdır.
kill the liver. All right, salmon,
6. numara ise somon balığı veya omega 3 yağ asitleri içeren diğer besinler.
acid foods you can do.
Sardalye yiyebilirsiniz.
You can even do
Ben morina karaciğeri konservesini seviyorum.
cod
Sadece morina karaciğeri yağı değil, morina karaciğerin kendisini de yiyebilirsiniz, bu çok sağlıklıdır.
liver oil. That I really like
Salata olarak çok sevdiğim tariflerden biri de lahanayı doğramak ve lahanaya karıştırabileceğiniz bir kutu ton balığı eklemektir.
into the cabbage,
Böylece hem omega 3 hem de turpgillerden sebze tüketmiş oluruz.
some lemon, olive oil.
İçine biraz limon sıkın, biraz zeytinyağı katın ve harika bir salata elde edeceksiniz.
That I like is
Sevdiğim bir diğer tarif de somonla ızgara Brüksel lahanasıdır.
salmon.
Bu gerçekten iyi bir kombinasyondur. Bununla omega 3'e ve turpgillerden sebzelere sahip oluruz.
Lemon is not vitamin C.
7 numara limondur. Limon, çiğ ve pastörize edilmemiş ise sadece C vitamini ile yüklü değildir.
Reduce
Aynı zamanda limon karaciğerinizdeki yağı azaltmaya yardımcı olabilir.
environment.
Limon bir iltihap önleyicidir ve çok asidiktir. C ve ekşi her şey karaciğere iyi gelir.
Good for.
Böylece temelde 7 yiyeceği, hemen hemen hepsini karıştırıp tek bir yemek olarak yiyebilirsiniz ve bu karaciğeriniz için en harika yemek olacaktır.
So based on this, have liver.
Şimdi, elma sirkesi gibi karaciğere iyi gelen başka şeyler de vardır. Tabii ki su ile seyrelterek için.
Drink that. Great.
Kan şekeri ve karaciğer için özellikle yağlı karaciğere iyi gelir.
And then you have olive,
Ardından, yağda çözünen besinleri salatanızdan çıkarmanıza yardımcı olan ve iltihap önleyici özelliklere sahip olan zeytinyağınız kullanabilirsiniz.
and you should
Gerçekten tüm salatalarda sızma zeytinyağı kullanmalısınız.
Now,
Sıradaki şey bir yiyecek değildir, sadece bir bitkidir ama karaciğer için iyi olan tüm bitkiler arasında en üstteki bitki deve dikeni olacaktır.
top now
Deve dikeni karaciğerle ilgili harika özelliklere sahiptir.
is related is liver protective.
Aslında karaciğeri toksinlerden ve her türlü zehirden korur.
All types of poisoning, poisonous mushrooms, poison snake, poison
Zehirli mantarlar, yılan zehiri, Tylenol toksinleri, alkol, ağır metaller ve pestisitler.
alcohol, heavy metals, pesticide, anything,
Bu nedenle karaciğerinizde bir sorun varsa, özellikle de ilaç tedavisi uyguluyorsanız, doktorunuza danışarak süt deve dikenini rutin olarak tüketebilirsiniz.
milk thistle, especially if you're on medication.
Çünkü süt deve dikeni ilaçlardan kaynaklanan komplikasyonları azaltabilir.
I did some fascinating I did
Yayınladığımız bir videoda, ayağınızdaki belirli sorunlar ve karaciğerinizin sağlığını belirlemek için bunu nasıl kullanabileceğiniz hakkında bazı harika bilgiler var.
health.
Bu videoyu görmediyseniz, gerçekten kontrol etmelisiniz.
I've seen that check it out.
Buraya ekledim, hemen tıklayın ve izlemeye başlayın.